Biraz geriye al, tam ekranı gör.
Burada gözüküyor.
Tamam mı? Ha, programa girmesi için şu düğmeyle ayağı indiriyoruz. Ayak indikten sonra programa geçebiliyor. Örnek en başta kenar dış dikiş genişliği. Buradan ayarlanıyor. Bu programı 5, 4, bıçak boyu genişlik sol, bıçak boyu genişlik sağ. Bu yeri gösterir, bu da aşağı yukarı büyütür, küçültür. Okey budur. Geriye dönmesi budur. Normal şekilde gelmesi için buna basıyoruz. Makine normal şekilde geliyor. Bir daha programa girmesi için ayağa basıyoruz. Ayak iniyor. Buradan hangi programa gireceksek burada programı seçiyoruz. Bu genişletiyor, daraltıyor. Gereken programı yapıyor. Okey budur. Normal programa dönüyoruz. Bunu yaptığım zaman makine normale dönüyor.
Şu an o sen yaptığın program 04 değil mi?
Evet. Yok, 04 değil. Bu normal dikiş şeyidir. 04 bu iliğin şekli bu şekilde yapıyor. Ayarlamak için budur usta. Ayak iniyor. Buradan hangisini yapmak istiyorsun? Mesela bunu dikişi kenarını daraltıyor. Bu arayı açıyor. Bu büyütüyor, küçültüyor. Kendi içinde de ekstra da programlar var. Mesela burada kumaşın kesim uzunluğu, dikiş şekli, kumaşın şekli. Kaç program var bunda? Kaça kadar giderse örneğin. Buranın içinde 80 küsür var. Bu farklı bir şey. Paralel dikiş bölünme eğilimi. Bu farklı bir şey. Bıçak boyu genişliği. Makine dayanmadı bize aslında. <laughs> Evet, buradan girdikten sonra bu aklımızda kalırsa sıkıntı bitiyor usta. Okey budur. Geriye dönüşü budur. Makine normal şeklini alması da budur. Tamam.